Çaşir mantarına devam arkadaşlar. İşte birini daha bulduk. Aramaya devam. Bakın biri de orada şavkarıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Küçük ama bunlar olsun. Damlaya damlaya göl olur. Aradıkça bulunur. İşte arkadaşlar, bunlar az kurumuşlar. Zamanı geçmiş. Atıverelim. Şunun minnaklığına bakın arkadaşlar. Minnak. İşte bir minnak daha arkadaşlar. Taşın arasına girmiş bu da. Hah, bunu da aldık. Ramazan bereketi. Şimdi bu dereden geçeceğiz yine. Arabam öbür tarafta kaldı. Arabamın yanına yavaş yavaş yine şöyle bakarak gidelim. Dereden geçmeli. Allah. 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 Allah, geçtik. Şükür. İşte arkadaşlar, biri daha. Bunlar doğanın definesi bilene. İşte arkadaşlar. Maşallah şuna bakın bir. Allah. Allah. İki tane. Bakalım etrafında var mı başka? Of, başım döndü. Geze geze. Sıcak. Minnacık arkadaşlar bakın. Minnak minnak. Bazısı büyük, bazısı küçük. Ne olacak işte öyle olur.
Evet arkadaşlar, arabanın yanına geldim. Mantarlarımı bırakayım. Zaten işte toplamış olduğum mantarlar. Bugünlük bu kadar yeter. Çünkü çok gezersem hastalanırım. Orucum da ziyan olur. Hadi hoşça kal.